Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifimiz fincan kek. Şimdi size malzemeleri sayıyorum. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1,5 çay bardağı şeker, 2 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ. Yani üzeri içinde istediğiniz bir malzemeden süsleme kullanabilirsiniz. Evet, şu an yapım aşamasına geçiyoruz. 1 adet yumurta ve 1,5 çay bardağı toz şekeri ilave edip iyice çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an 3. aşamadayız. 3. aşamada ilk olarak kakao, un, kabartma ve vanilya. Bunları hepsini ilave edip iyice çırpacağız. İyice çırptıktan sonra fincanlarımıza ekleyip tencerede pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an 4. aşamadayız. Kek harcımızı fincanlara yerleştireceğiz. Onun öncesinde bir şey göstereceğim size. Şu şekilde fincanlarımızı ıslayacağız. Kekimizi bu şekilde ilave edeceğiz. Bu şekilde piştiği zaman kek kendini bırakacak. Çünkü bunu biz ters çevirmek durumunda kalacağız. Hani kekin kendini bırakması için bu şekilde ıslakken keki koyacağız. Ve şimdi bir tane örnek gösteriyorum. Keki bu şekilde göstereyim. Yarım gelecek şekilde dolduruyoruz. Tam doldurmuyoruz. Çünkü kek kabaracak. Bu şekilde gösteriyorum.
Bu şekilde tekrarlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz pişti mi pişmedi mi diye bakıyoruz. Şöyle havluyu da kaldıralım. Şöyle kürdanı batırıyoruz. Şu an kekimiz gördüğünüz gibi pişmiş. Şimdi kekimiz pişti. Havluyu tekrar üstüne kapıyorum. Altını kapattım zaten. Bu şekilde 15 dakika boyunca bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda kekimiz pişti. Bu şekilde fincanları ters çevirerek çıkardık. Şimdi ise hazırladığımız çikolata sosunu ilave ediyoruz. Bu şekilde üzerinde gezdireceğim. Servis esnasında bu şekilde çikolata sosunu servis ederseniz daha iyi olur. Bu şekilde sıcak servis yapmış olursunuz. Şimdi üzerini bununla süslüyorum. İsterseniz cevizle ya da başka bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Ve şimdi yemeğe hazır.